Bilimle bulabiliyorsunuz. İlim de size yol gösteriyor.
Hı hı.
Bak, ilim farklı şeydir, bilim farklıdır.
Bilim farklı.
Bunu çok şükür Türkiye'de anlatabildim. İlim yaratılışın kanunlarıdır. Mesela Adapazarı'ndan geçen Gölcük'e doğru giden fay hattı. Bu bir ilimdir. Yaratıcının takdir ettiği ölçülendirmedir.
Hı hı.
Takdir-i ilahi deriz. Takdir. Hani birisi bir şey ya sen takdir ediver işte ha, ha filan, ölçülendirme demektir.
Tabii sen belirle, sen tayin et.
Yaratıcının ölçülendirmesi, onlara biz ilim diyoruz. Yüce Kitap bir ilim kitabıdır. Bilim kitabı değildir. Bilim kitabı işte o F K B dediğimiz fizik, kimya, biyoloji, mantık, felsefe, matematik her neyse.
Fizik, kimya, biyoloji.
İnsanın aklını ve beş duyu organını kullanarak ortaya koyduğu sonuçlar, minimum hatalı sonuçlara biz bilim diyoruz. İlim asla yanılmaz ama bilim bugünün doğrusudur. Yarın değişebilir.
Farklı bir değişim.
Bugün bana bilimi mutlak doğruymuş gibi anlatanlar var. Ne yapıyorsunuz siz diyorum ya. Mutlak doğru gibi böyle. Olur mu? Bu değişecek işte. Işık hızına takmış kafayı bu. Ya yanlış yapıyorsunuz. Yeni formüller türetebilmeniz için ışık hızının geçilebileceğini ve tabiatta bunun örneklerinin olduğunu gör. Gör. Senin gözün saniyede elli defa titreşen objeni hareketli görürken senin o küçücük o Yusufçuk saniyede iki yüz resim çekiyor ama ne haber? Senin gözünden çok daha keskin bakıyor. Orada sinek var, o sineği avlayacak. Yusufçuk oraya uçmuyor ki. Bir bakıyorsun ya bu nereye uçuyor diyorsun. Halbuki sinek orada. Bir bakıyorsun sineği yolda yakalıyor.